Bugün burada Avrupa Zonguldaklar Derneğimiz tarafından organize edilen ve belediyemiz işbirliği adı altında Sosyal İşler ve Kültür Müdürümüz vasıtasıyla 29 adet manuel özürlü arabası ve 10 adet de yürümede zorluk çeken hastalarımıza ve yakınlarımıza kolaylık sağlama adına toplam 39 adet Avrupa'dan ve gümrük yoluyla da belediyemize şu anda araçlar, arabalar gelmiş vaziyettedir. Ben özellikle Avrupalılar Dernek Başkanımıza ve yönetim kurulu arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu projeyi biz ortaklaşa gerçekleştirdik. Tabii buradan dağılıma diğer ilçe ve belde belediyelerimizin ihtiyaçları ve talepleri doğrultusunda olacaktır. Çaycuma Belediye'mize de müracaat eden ihtiyacı olan vatandaşlarımız da var. Onlara da önümüzdeki günlerde bu araçları tabii teslim edeceğiz. Dağıtımını yapacağız. Tabii bundan evvel bu tür projelere belediyemiz malum hepimizin bildiği gibi imza atmıştır. Yaklaşık 75 adet buna benzer araçlarımızı biz Türkiye Engelliler Derneği Başkanlığı, Genel Başkanlığı tarafından belediyemize temin edilmek kaydıyla da daha evvel de yine Zonguldaklar Dernek Başkanlığımız tarafından da akülü araba teslim edilmek kaydıyla ihtiyacı olan vatandaşlarıma dağıttık. Ben tabii tekrar ediyorum, tekrar teşekkür ediyorum. Bu organizasyona gerçekleşmesine emeği geçen tüm belediye çalışanlarıma, Avrupalılar Dernek Başkanım Mehmet Bey'e, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımıza, hayırsever arkadaşlarımıza hayırlı olsun diyoruz. Daha bunun arkası devam edecektir diye düşünüyorum. Allah tabii ki kimseye özürlü yapmasın, kimseye engelli yapmasın. Tabii özürlü engelli elde olan bir şey değildir, kardeşlerimizdir. Bizler de buna aday olabiliriz. Yani her an herkes engel olacak şekilde çevresine, eşine, dostuna ve bu tür olan vatandaşlarımıza sahip çıkması gerekiyor. Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Yeter bu kadar. Bunun.